Tirit yemeğini mutlaka duymuşsunuzdur. Yapmadıysanız ya da yaptıysanız gelin bir kere de benim tarifimle yapın. Nasıl olduğuyla ilgili yorumlarınızı da yazarsınız. Çok pratik, gerçekten çok güzel ve herkesin de seveceği bir yemek. Bence kesinlikle deneyin. Herkese selam olsun. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün tirit yemeği yapacağım. Yalnız bugünkü yapacağımız tirit yemeği normal, klasik tiritten azıcık farklı olacak. Ee, biliyorsunuz pidenin üzerine et suyu gezdirilir. Ee, ben pidenin üzerine gezdirilen et suyunu sevmiyorum. Yani böyle biraz yumuşak yumuşak, sulu sulu oluyor pide. Onun yerine tereyağı gezdireceğim. Geri kalan işlemlerimiz aynı. Haydi gelin bakalım nasıl bir yemek çıkacak ortaya. Soğanlarımızı çok ufak doğramayacağız. Orta yağlı kıymamızı tenceremize alalım. Her zamanki gibi etimiz suyunu bırakacak ve sonra suyunu çekecek. Evet, et suyunu çekmiş. Şimdi yağını koyalım. Yarım çay bardağından biraz daha az. Salçasını koyuyorum. Burada bir kaşıktan biraz daha az salça var. iki dakikada salçayla beraber kavurduktan sonra soğanını koyacağız. Şimdi soğanımızı da atalım. Bu aşamada baharatını da atalım. Bir tatlı kaşığı kırmızı biber. Tuz sizin isteğinize kalmış. Bir tatlı kaşığı da tuz atıyorum. Hatta bir tatlı kaşığından daha az. Karabiberini de atıyorum. Soğanlarımızın solmasını bekliyoruz. Evet, soğanımız da solmuş. Ben bu aşamada bir kase domates konservem vardı. Onu ekleyeceğim. Bu tamamen tercih meselesi. Hiç koymaya da bilirsiniz. Ya da domatesi, taze domatesi doğrayıp kendisini de koyabilirsiniz. Burada domates koymamın sebebi şu. Orijinal tarifinde pideleri et suyuyla ıslıyoruz. Ama ben ıslanmış pideyi sevmiyorum. O yüzden ben ıslamayacağım. Oradaki su ihtiyacını buradaki domates suyuyla karşılamış olacağım. iki dakikada domates de pişmesi yeterli. Evet, gördüğünüz gibi sulu bir kıyma bu ayarda olacaktı. Altını kapatabiliriz. Pidelerimizi küp küp doğrayalım. Büyüklüklerini size göstereceğim. Pidelerin büyüklüğü bu şekilde. Şimdi pidelerimizi azıcık fırında kurutacağız. Çok kurutmayacağız. Hafif bir gevreme olursa yeter. Evet, pidelerimiz biraz hafif gevrediler. Sıcaklar şimdi. Soğumaya bırakıyoruz. Yoğurdunu çırpalım. Yoğurdunu hazırlayalım. Azıcık tuz atalım. Çok azıcık su koyalım. Ve iyice karıştıralım.
Yoğurdumuz da hazır. Ben sarımsak koymuyorum. Sarımsağı seviyorsanız sarımsak da ekleyip sarımsaklı yoğurt şeklinde de yapabilirsiniz. Tereyağımızı eritelim. Ben tereyağı kokusunu çok seviyorum. Hafif böyle yanmasını istiyorum. Yani böyle hemen köpüklü köpüklü dökmeyeceğim. Azıcık sararmasını istiyorum. Siz tereyağı kokusunu çok sevmiyorsanız bu şekilde de dökebilirsiniz. Evet, tereyağımız biraz sarardı gördüğünüz gibi. Bu kadar yeterli. Altını kapatalım ve tereyağımızı pidelerimizin üzerine gezdirelim. Pidelerimiz gevremişler güzelce. Çok fazla gevrek değiller, yumuşaklar biraz ama çok yumuşak da değiller. Şimdi tereyağını pidelerimizin üzerine gezdirelim. Yaptığım yemek altı kişiliktir arkadaşlar. Ben yalnızca bir tabağını size göstermek için hazırlıyorum. Şimdi yoğurdunu döküyoruz. Sonra da kıymamızı üzerine gezdirelim. Evet, tiridimizin son hali bu. Yemeğimizin bir tadına bakalım nasıl olmuş. Çok pratik, gerçekten çok güzel ve herkesin de seveceği bir yemek. Bence kesinlikle deneyin. Yaparsanız da afiyet olsun.